Eren bir baksana, yan mı çekiyor?
Nerede var?
Yunus.
<laughs>
Cihazı döndürün. Niye döndürelim?
Herkes kendi bulunduğu bölgeye atsın. Yunus o tarafa, bu tarafa, ben de bu tarafa. Herkes bulunduğu bölgeye atsın.
Dik çekim yapıyor. Niye dik çekim yapıyor?
Bak fazla hızlı atma.
Baktın mı?
Dik şu.
Dik istemiyorum. Yatay olması için ne yapmam lazım?
Ya telefonda olunca öyle oluyor.
Yok, ben çok çektim. Yatay çekiyordum.
Anne telefon öyle programlanıyor artık.
Yapmıyor mu yatay çekim?
Zor oluyor, uğraşmam lazım.
Daha önce yapıyordu. Bu telefonla olmuyor demek ki ya.
Telefonun yeniliğine bağlı.
Dik çekim yapıyor. Yaklaş. Evet, hoş geldiniz, beş geldiniz yapsana.
Hoş geldiniz.
Tamam. Ne? Ne oynuyorsunuz?
Monopoly oynuyoruz.
Fatma.
Monopoly.
Tamam Fatmacığım sen anlat. Herkes nazlanıyor.
Ben anlatacağım. Evet. Amaç
Ben anlatayım.
Bu oyunu geçti, Fatma anlatıyor.
Ben anlatayım.
zarı ben
Bu oyunun kuralları nedir? Ne maksadı nedir?
amaç zarı atıyorsunuz. Kaç gelirse ona göre buradaki o kadar hane ilerliyorsunuz.
O kadar hane ilerliyorsunuz.
Ondan sonra mesela diyelim bir markanın üstüne geldi.
Orada
Paralarınız var burada. Mesela diyelim bunu aldınız. Parası 150 K <laughs> diyelim.
neyse T, TL diyelim biz TL.
İşte evet, ona göre alıyorsunuz. Almak istemiyorsunuz.
Evet.
Burada duruyorsunuz.
Aldığın zaman onu nereye koyuyorsun?
Aldığın zaman bankaya ödüyorsun.
Oraya mı? Hayır, parayı bankaya ödüyorsun, şeyi ortaya mı koyuyorsun? Aldığın şeyi.
Mesela
Buraya kuleye koyuyorsun.
Binaya gelmiş.
Heh.
mesela paralar bir markalarla da ilişkisi var. Bununla bu aynı ama bu 150, bu 100. Bu da markalar arası için.
Parana göre satın alıyorsun. Evet, ona göre diziyorsun.
Parana göre de olabilir ama bu markalara da göre oluyor.
Herkese göre herkese 1000 lira.
Evet.
Mesela bu aynısı ama bu 100'e bu 100 lira markaya
Herkese
Tamam, anladım.
göre.
Tamam, başlayabilirsiniz.
bin,
Hoş geldiniz.
herkese bile 1000 lira düşüyor.
Melo Hanım yazılar gidiyor. Hani yazılar kaçtı kaçtı diyorlar. Aynen öyle oluyormuş. Zeynep Hanım hoş geldiniz.
Evet.
Yunus Emre, Yunus yaklaşsana, kendini göstersene oğlum. Senin yayının.
Evet.
Evet, görüşünü alalım.
Evet.
İyi.
İyi.
<laughs> Ben de.
Hadi ilk kim başlıyor birinci?
Parçalar <laughs> bak
Ben
Yusuf ikinciydi.
çocuklar, parçaların eksik olduğunu nereden anladın öyle? Parçalar eksik.
ya şunlar kayboldu.
Onu herkes
Ben buradan görmüyorum. Siz oradan gördünüz parçanın eksik olduğunu.
kendi bölgene at.
Evet,
<laughs>
Kayboldu.
öyle başlıyoruz.
Bölgene at. Kendi bölgene.
Evet, hadi kim başlıyor? Onur mu başlıyor?
3 3 6.
Burada benim taşım nerede?
Yunus bu niye burada?
Buraya geliyorsun.
Ben buradan bakınca eksik olanı fark edemiyorum.
O sans geldi.
Siz gördünüz. Tebrik ederim.
Bir de şöyle bir şey var.
Çok dikkatlisiniz.
Monopoly çıkınca söylemeyeceksin ama sen çıkınca sesli söylemen lazım.
Tamam hadi oynayın.
Sans.
Canlı canlı görelim.
Şimdi kullan. Sular İdaresi ile reklam anlaşması. Ücretsiz olarak bir Sular İdaresi reklam panosu al ve kulene yerleştir. Eğer kalmadıysa
Onu sonra kullanırsın.
Ya kapaktaki ben olabilir miyim?
Ben şu an atmıştım. Tamam versene kağıtları.
Kapaktaki bizim Fatma Hanım, Fatışım.
Efendim.
şimdi kullan yazıyor ama.
Bak kapaktaki bu. Ben olabilir miyim?
Kim diyor ben olabilir miyim?
Hayır sen misin kapak fotoğrafındaki diyor da.
Ha.
Ben değilim. Ben o kadar gencecik değilim. Fatma, ben diyorum ya Fatma seni ebeveyn olarak görecek.
Halasına benziyor.
Kapatmaz dedim. Sen de <laughs> Fatma'yı ebeveyn olarak görür.
Ha.
Çocuklar görünüyor. Canlı yayın yasağı getiriyor.
Ya benimki nerede?
Tek başına olursa.
Onur, bana çok
Ha, öyle.
4, 5.
güzel bir şey.
Burası yok, atlıyorum.
Çocukları göstermek yasak ya.
O zaman şansa geliyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ebeveynsiz.
Bana çok güzel bir şey geldi.
Yani karşısına çıkıp çocuk yayın yapamıyor.
Sen yayında mısın?
O yüzden Fatma da görünüyor ya.
Yani
Fatma'yı ebeveyn sanır.
Anne.
<laughs> YouTube kafası karışsın dedi.
İnternetten sitem yayın girdi. Satışlar tavan yaptı.
havalı bizim çekiyorsun kendini.
Bankanın 3 3 3 3 K.
Bana çıkan kat.
Ne çıktı? Öyle göstermiyorsun ki.
Vallahi görebilen gördü.
Göre bile gördü.
Vergiler göstereyim.
Ne çıktı?
Abla
İnternet siten yayına girdi. Satışlar tavan yaptı. Bankadan 300 banka.
Evet evet. Ben göstermiyorum kendimi ama ben öyle çok gencecik değilim. Boyum kadar çocuklarım var.
Bir kere göstersene kendini. Hiç göstermiyorsun.
Göstermiyorum kendimi. Genç değilim. Yaşlı da değilim.
genç değil, gençtir yaşlı.
Ortayım. Tamam yaşımı söyleme.
Başkanım. Bakalım kaç çıktı?
9.
9 çıktı. Ne çıktı? Hoş geldi de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hoş geldin Oğuzhan.
Şans.
Buraya geliyorsun buraya.
Dedim Yunus'un saati az kaldı.
9 buraya geliyor.
Bari canlı yapayım.
Hayır bak.
Belki saat dolar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Hoş geldin gönül safhası.
9.
9. Yine de sans çıktı. Bana bir tablo çıkmadı ki. Bana hep sans çıkıyor.
Şans güzel bir şey.
O kodesten ücretsiz çık.
Tamam o çok önemli. Koy köşeye.
Kodese düştüğün zaman direkt çıkabiliyorsun.
Hapishane.
Emine Hanım hoş geldiniz. Yatay çekim yapacaktım olmuyor. Dikey çekim oldu. Ayarlayamadım ya. Canlı yayın yapmaya yapmaya.
Evet.
Ben artık sıra atayım mı?
At.
Ben dağıtmadım ki.
Ama at.
Kodes bu arada hapishane.
Nereye o köşeye mi atıyorsun? Onu atmak için bir kapağında atın da dağıtmayın.
Ya normalde bu sans kartı Yunus'a ait ama şimdi Yunus'un artık uğurluları, ben Yunus'un uğurlusunu aldığım için hep bana sans geliyor şimdi.
Aldın mı?
Oldu.
Tamam.
Ne kadar?
Bakayım 150. Ver para.
Yunus sans çık.
Hani paralar?
Bana tablo çıkmıyor.
Evet, gerçek para olsa bayağı zengin olurduk. O bankadaki paralar vay be.
Kaç tane 500 vardı biliyor musun?
He? Şu filtre kahve makinesinin yanında.
Koyayım.
Kahve makinesinin yanında.
Atıyorum. Ne çıkıyor?
Koydum böyle.
Kim milyon olmak isterdeyiz? 5, 8.
Şeyin içinde, kutunun içinde.
Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allah'a şükür şans çıkmadı.
Şans, insan şansına güvenmez.
Ona değil. Bu şans kartı normal. Ya Yunus bir dur, Allah Allah, al yedik ya.
Kimde sıra? Bak o kapağı al, kapağın içine at. Bak ben size öğreteyim ben. Öyle değil, önüme getir.
6 6.
Şurada götür, attığını göre.
6 6 çıktı bana.
Tamam 6 6.
Evet arkadaşlar, havaalan bir bilgedir, onun yanına gidin.
Bir dahakine.
Ama
Al al.
çıkış giriş 300 lira.
Şöyle bir bilgi var. 6 6 çıkınca tekrar atıyorsunuz. Gidiyorsun bir de tekrar atıyorsun 6 6 çıkınca.
Tamam. Tamam 6 6 çıktı.
12 ilerleyeyim.
6.
Bir de Kodes'e girdin ya. Kodes'e girdiğinde çıkma şansı 3 tane var.
Ver. Yunus ver.
O da ya
Bir dakika ben bir daha tekrar atacağım. Çünkü 6 6 çıktı.
1000 TL vereceksin ya zardan 6 çıkacak ya da bu şans kartından Kodes'ten ücretsiz çıkışa çıkacak.
Evet. Ya oğlum şunu çek yanına, bu tarafa orada at diyorum.
O da
Dinlemiyorsun.
Ben attın mı?
3 4 çıktı.
Ver hadi.
evet 7.
Bir dakika şöyle.
3-3 mü çıkmış?
7 çıktı.
Hadi.
1, 2.
1 2 3 4 5 6 7.
Daha önce de oynamışlardı. O zaman daha küçüklerdi.
Şans.
Şimdi büyümüşler. Adam olmuşlar da gene oynayacaklar tabii.
Sen ne? Kimle gir?
He, benle gir.
Kimle girsin? Şansın ne de oyunculardan birini seçtiğinizde zaten en yüksek zarar atan bankadan 200K alır.
Bu yarışma.
Tamam.
Yarışma gibi.
Tamam. Ben atıyorum başta.
Hocam hoş geldiniz.
At.
Bu yarışma gibi bir kişi seçiyor.
Atıyorum. 6-6.
6 6 çıktı. Şansa bak ya.
Al şimdi sen at. Bakalım ki kim ikisi alacak.
Havala.
Sen niye o atıyor?
Bak bu
2 4.
havala.
Ben kazandım, ben alıyorum.
Arkadaşlar burada bu da bir yarışma. Sadece bu zarda en yüksek atan 200 lira alır.
Hmm.
Ablam alt
Şu an en zengininiz benim. Şu an en zengininiz benim.
Ama reklam panosu olarak da.
en fakiriniz de benim.
Yo.
Ver
Evet, atıyorum.
Yo, yazılar bilgisayarda olmayınca gidiyor.
lan.
Tekrar yazı olmayınca görünmüyor.
Atıyorum. Hayır, atmadım daha.
Ben cep telefonundan çok yayın yapmadığım için bilmiyorum.
Sen 6 6.
Hayır, o şey Yunus'a kart çıktı.
Hoş geldin hocam.
O şey.
<laughs> Şöyle
Kim de en çok atarsa sayı o şey alır.
Ziyaretçiye geliyorsun.
bilgisayarda bütün yazıları görüyorsun. Cep telefonunda olunca geri gidiyor. O yüzden görünmüyor.
Evet.
İmren Hanım hoş geldiniz.
Kim milyon olmaya hoş geldiniz. Acaba ne çıkacak?
Bu
6.
6 çıktı.
sürekli niye gözükmüyor? Ayarları unuttum artık. Epey zamandır canlı yayın yapmayınca.
Buraya gel.
O Xbox çıktı.
Yunus Emre'nin de 300 saati, 282 saati kaldı.
Havala. Havala.
Efendim.
En büyük tabela çıktı.
Öyle mi? Güzel.
En büyük tabela
Aferin.
Evet.
Coca-Cola.
Para düştü Yunus, şeyin düştü.
Yo aynısı.
Tamam, markaları söylemeyin sonra telif gelmesin. Ya da görünüyor mu net bilmiyorum.
Böyle Coca-Cola.
Ver.
250 liramı ver.
Evet evet, bayağı oldu. Birkaç tanesi izlenen videosu. Doldur zaten, uzun tutmayacağım, kapatacağım.
Atıyorum ben sana ha.
At.
10 dakika oldu. 15 dakikalık yeter oyun için. Biraz hızlı oynayın da. Bu oyun bitmesi çok uzun sürer.
5, 6. Rakip kule.
Çok teşekkür ederim.
Okumuştum.
Allah razı olsun İmren Hanım.
O değil. Eren abim atla diyor bunu.
O izlendiği için zaten saat gelecek.
Öyle Monopoly oynanıyor.
Hemen şimdi gelmez. Demek ki bu hafta içinde tamamen dolabilir. Belli olmaz.
Ver sıra bende, bir sıra atacağım.
Geçen
Havala rakip kule vergisine vergerdi ama biz bunu atlıyoruz çünkü bu çok ağır bir şey.
boş.
Evet fazla.
Böyle üstündeki panonu onu sana alıyorsun ama bu da çok
Abi.
Abi.
ağır.
Abi şimdi kural böyle. Almak zorunda değil miyim?
Ne?
Kural böyle. Kuralda diyor ki rakip kule vergisi en yüksekteki şeyini al diyor. Şimdi kural böyle.
He.
Bana ne? Ama diğer oynadığımda siz kabul etmediniz.
Hoş geldiniz Esin Hanım.
Neyi?
Ya rakip kule vergisi.
Ya rakip kule vergisi.
Nereye geldin ki?
Rakip kule vergisi.
Rakım kule vergisi
Ben rakip kule vergisine geldim.
Tamam geç onları.
en yüksek olanı alacak. Geç.
Geç onları geç.
Aynen geç ya.
Tamam geçtim.
Niye?
Hassacılık yapıyor bu.
Tamam geçtim ben.
Ya hadi sıra benim de ben nasıl sıra atayım?
Bu eğer başka şeyleri atlayacaksanız onu oyuna
Monopoly al Monopoly. Aldım.
Atıyorum.
başlamadan kuralları koyun.
Ona değil.
İlla o kurallara uymak zorunda değil.
O çok ağır ama.
5. 5 çıktı. Nerede benim?
Biz kuralımız var. Onu
Yunus
1, 2,
atlıyorsun.
Emre
3, 4,
Buraya gel.
O boşsa bir daha.
5.
Oraya geliyor. Aa bak bak.
bağırma
Buradaydı bak gel.
1, 2, 3, 4, 5.
oğlum. Bağırarak şey yapma. Yunus. İzleyicilerine selam gönder çocuğum. Hoş geldiniz de.
Selam aleyküm. <laughs>
<laughs> Bak seni izliyorlar, sizi izliyorlar.
Yani
Bak seyircileriniz var. 6 tane izleyicimiz var.
yok, dünyayı izliyorlar.
8 tane beğenimiz var.
Like, daha çok like.
Like like beğeni. Türkçe.
Ben katılacağım şimdi içeride.
Te?
İçeriden katılacağım.
İçeride mi katılacaksın? Yorum yaz.
Ya
Bekliyoruz. Eren abisi yorum yaz çocuk. Yorum bekliyor.
6. Acaba 6'da ne var? 1, 2, 3, 4.
Şunu yatağa yapamadım.
Coca-Cola çıktı.
Alıyor musun?
Çocuklar biri görününce diğeri görünmüyor.
Alıyorum. Coca-Cola çıktı.
Fatmacığım merhaba.
Arkada
Fatma ile video çektik. Hanimeller kanalından izlersiniz. Akşama yetiştirebilirsem.
Coca-Cola çıktı. Yine de çok büyük bir tabela.
Söyleme, söyleme mi?
İsim tamam, bir şey olmaz.
Ver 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 ya.
Zannediyorum.
500 liram nerede?
Verdin ya bana.
500 lira. Bak bu bankadaki paralar, şu
Kaç? Coca-Cola kaç?
500.
bankadaki paralar bizim olsaydı bayağı zengin olurduk, değil mi?
Ver bana ver 400, 300, 300. İki tane de 50 ver oluyor.
Tamam.
Alıyor musun gerçekten?
Aa,
Evet.
Alıyorum.
atayım mı ben artık?
At.
Monopoly nasıl oynanır?
Çok artık kazanacağım ben. Bunlar da oh.
He, benim şansım olunca.
He, sarsın olunca.
En ileride Onur mu en ileride?
Şu an olur öyle.
Arkadaşlar bu beni yenebilirler mi?
Hiç belli olmaz.
Ya bir şans çıkacak bana.
Bak. Tabii hiç belli olmaz.
Bir şey olacak sonra.
İlerler büyük büyük olanları alır. Sen bir tane küçüğünü bulamadığın için kalabilirsin.
Öyle değil, bende iki tane büyük tablo var.
Tamam ama küçüğünü bulamazsın.
Bunda ama burada amaç şey kuleleri
Burada amaç en son koyacağın şeyi satın alamazsan bitiremezsin.
mesela şöyle bir şey var. Bunu taktım ya.
Hı.
Bu kuleye takamazsın. Tasıyor. Tam olması lazım.
Tamam işte ben de onu diyorum. Tam olacağını bulamazsan beklersin.
Yunus sana da atayım.
Tek bunlar güzel diyorsun
Yunus.
Bir dakika bir şey.
ama bu
Ya şu kağıdı getir ortaya koy.
şu
Elde tutun, üstüne atın.
Ver ben atıyorum.
Arta koymayın ama dağıtmayın. Heh.
altlarda bunları.
6 6.
Aferin.
Bir daha atacak, bir daha.
Biliyorum, hele gitsin.
Elle koyar gibi koyulur. Biraz böyle dalgalandıracaksın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alıyorum McDonald's'ı.
Az kalsın hapishaneye gidecekti. Bir daha çevirmesi lazım çünkü 6 6 çıktı.
Bir de altı altı çıkıyor.
İkinci mi hak oluyor?
4.
4.
4.
1, 2, 3, 4.
Şaka yaptım.
McDonald's 3.
Aa, daha şuna.
Merhaba Gönül Safası. Sefaniye Hanım hoş geldiniz.
Evet, kim milyon olmak ister? Ne çıktı?
İyi, milyon olmak istemiyoruz biz.
6 çıkıyor hep de bana.
Biz milyon olmak istemiyoruz. Milyoner olmak istiyoruz. Milyon olunur mu?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bir kez başlangıç noktasına gittiğim için kulemin altında 550 yazıyor ya.
Ben vereceğim.
Bankadan 550 lira almak zorundasın.
Hı.
Başlangıçtan böyle dönünce bir tane alacaksın. Kulenin...
Al beş.
Dur bekle vereceğim.
Zengin oldun lan.
Abla 500 verip 50 versen olmuyor mu?
Daha çok paran olur. Al.
Üç.
Bozuk paran olsun.
Kira ver.
Bekle dur.
Bozuk.
Kiramı ver.
Bir de şu var.
Bak.
Mesela
O bana ait bu arada.
Bir şey söylüyorum ama benim kartım var, kira ver.
Ne kadar vereceğim?
Bir dakika.
Düsatli
D ne kadar olursa olsun, D ne kadar olursa olsun vermek zorundasın, kiramı ver.
Tamam 200 lira.
Ver.
mesela Düsatli Yunus'ta var. Ben burada durdum.
Hop bir tane daha kartım vardı. Hop buraya gidiyorum.
Yo Yunus'a
Hop buradan buraya gidiyorum. Hop buradan bunu not alıyorum.
Yunus sonra mesela Düsatli'de ben kaldım, Yunus'a 300 lira vermek zorundayım.
Çak.
Çünkü ben onun şeyi.
Yunus sen niye onu aldın bu arada?
Buraya bak benim 5 tane ilerleme kartım vardı.
Safiş Hanım hoş geldiniz.
Kullandım, hop buraya gittim. Oradan da buraya gittim. Oradan da bunu aldım. Hop.
Bak Safiş Hanım gelmiş.
Hadi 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 hadi.
Ben atıyorum.
Safiş'in nefis lezzetleri.
4.
Size selam söylüyor. Bak çocuklar.
Benim de YouTube kanalım var. Benimkini de abone olun.
Senin kanalının adını söyle. Bak reklamını yapayım.
Ya şu an hatırlamıyorum. Ben de unuttum.
Alsana.
Hatırlamadığın kanal ismi mi olur Fatma?
Evet, siz yapın.
Hatırlattım.
Hatırlamadığım kanal.com.tr.
<laughs>
Kim milyon olmak ister, milyoner olmak ister.
Evet çok güzel bir şey çıktı.
Oo, 9 çıktı.
Bunu istediğim zaman kullanabilirim.
9, 9, 9, 1.
Evet seyircilere göstereyim. Çok güzel bir şey çıktı.
Ne çıktı? Ben okuyamıyorum. İnce yazı.
Çok güzel bir şey çıktı.
Ya çıkana çıkana bak ya. Ama almayacağım ben, o kadar mal değilim.
Ne çıktı ki?
Kaç çıktı?
Aboneyim, abone.
Yunus.
Hop buraya geçiyorum. Bu da olmadığı için buraya geçiyorum.
Şu arkada bir terbiyesiz el hareketi çekti.
Bak Onur bak anne diyor ki çok konuşuyorsun.
Canlı yayında konuşmayacağız. Böyle sessiz mi olacağız?
<laughs>
1, 2, 3 tıp. Böyle mi yapacağız?
Aynen doğru söylüyorsun. Canlı yayında sessiz canlı yayınlar da var biliyor musun?
Aynen çok fazla konuşmuşsun.
Ha!
Bağırma Yunus, bak kanal kapanır.
Sen benim yere gelmen gerekiyor.
Bağırma, dünya patladı.
Bağırdığın zaman YouTube engelliyor, 90 gün canlı yayın yapamıyorsun.
Ben ne sırayım? Evet.
Çok güzel bir şey geldi bana.
Tamam. <clears throat>
6-6.
Şurada bir
Ne kadar ballıyım ya.
O şurada kıyafete uygun olmadığı için gösteremiyorum.
rakun.
Tişörtünü değiştirdin mi?
Üstünde kan var çünkü.
6-6 çıktı. Ne kadar ballıyım.
Şurada bir rakun var, el hareketi çek.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Çekiyorum.
Hayır.
Çekiyorum.
Ya anne.
Gösteriyorum.
Ya boşuna yapma ya.
Göster.
Gösteriyorum.
Ya of.
Ya rakun ya göstermiyor kendisini.
Oğlum.
Göster.
Gösteriyorum. Ha? Ne?
Ya zar nerede?
Burada.
Yapma.
He, bu arada ben bir kartımı kullanmak istiyorum.
Ses mi ne mahrem?
Ne?
Evet.
Ben bu arada kartımı kullanmak istiyorum.
Ne?
Kartımı.
<laughs>
Ne kartın ne?
Evet, söylüyorum. Kendi kulenin en tepesindeki reklam panosu ile istediğin bir oyuncunun kulesinin en tepesinde reklam panosunu değiştir.
Şimdi bir Yunus
Bir onun yüksek ya.
al ya Allah ya.
Bak onun çok yüksek.
Tamam al bitirin, al kulemi verin ya.
Aa yok, müziklik yapma, ben sana demin dedim.
Hayır bir dakika ama. Değil, ben öyle bir şey yapmayacağım.
İsterse yapar onu.
Şu minik alacağım. Büyüğünü almayacağım, merak etme.
Kardeşini torpil koşuyor.
En üsttekini alma gerek.
Hayır onda
Kardeşine torpil koşuyorsun.
Hayır öyle bir şey. Benim aklıma şu an bir sinsilik var o yüzden.
Neyse.
He anladım.
İstemiyor. Göstermiyor.
Anladım, niye biliyor musun?
Neyi göstermeyeyim?
Bu
Eren Bey'i mi göstermeyeyim?
bu minikler çok önemli.
İstemiyor kendisini göstermek.
Bu minikler olmasa oyunu bitirmek. Mesela 800'de kaldım mı çok işe yarıyor. Yani böyle çok küçük, çok kötü demeyin.
Hadi at Yunus.
60'tım ben, şuraya geliyorum. 150.
150K. Alıyor musun?
Bu bir elektrik faturası olduğu için 150 lira. Normalde bak bu 100 lira.
Ver.
Normal. İkisi de aynı.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Bankamıza yatalım.
Hoş bulduk.
Çatıdakiler hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Onur. Biz de şu ikisine gelmesini istiyorum.
Ya öyle niye izleyip duruyorsunuz?
Öyle mi? Kahveye mi gireyim?
Birazcık like atın, like.
Evet, like attılar. Bak 9 kişi var, 11 tane like var.
Abone de olun. Abone de çok önemli.
Abone de olun ama organikler kimse gelmedi.
Zar nerede?
Kahve mi buraya mı istersin?
Zar nerede?
Normalde sizin için
10 kişi var. Yok mu artıran?
normalde sizin için oynuyor. Normal 1000 kez oynamıştık Monopoly.
Fatma at.
Ayağını çek.
Fatma.
Ayağını çek.
Monopoly 1000 kez izlemiştik. Yani yaptık. 5 kez 4 kez oynadık bugün.
4, 5.
15.
11. Tamam.
11.
Çekin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ya!
Salona bekliyorlar.
Hapise düştü.
Onur.
Hapise düştü.
Salona bekleniyorum.
Kodese düştüm ya.
Arkadaşlar kodese düştü.
Kim? Fatma mı?
Evet.
Evet.
Ama 6,
Şimdi ta 6 çıkartmam gerekecek zarlardan.
2 tane 6 değil, bir tane 6. Bir tane 6 çıkarsa kazanır.
Ama ben ballı. 8.
4'e 8.
Burası bura.
Buradayım. Selamünaleyküm.
Seni mi çekeyim Safiş?
1 6.
Geleyim oraya, seni mi çekeyim?
Veremem çünkü şu an hapistesin.
Yoksa Osman'ı mı çekeyim?
Hapiste olduğun için veremem.
Tamam.
Safiye ile Osman.
Şimdi bu hapiste olduğu için borcunu da vermiyorum. Hapis çünkü.
Tamam, geliyorum ama. Tamam, oyun sahnesi burada bitmiştir. Kahve molası. Gölgemi de, ben gölgemi bile göstermiyorum. Seni göstereceğim.
Tamam.
Ne söyleyeyim?
He?
Ne söyleyeyim?
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> 7 kişi var. 7 kişi izleyicilerimiz var. Adil Bey.
Bugün halama geldik. Akşama kadar buradayız. <laughs> Ben şu an bir heyecanlandım ha.
Bak demek ki <laughs> ekranlar kolay olmuyormuş değil mi? Ben kendimi
Aynen.
Hadi sen bir kahve iç gidelim hadi.
göstermiyorum. Bak şimdi canlı yayında gidelim dediğini göstereceğim.
Canlı yayındayız. Kahvemizi içtikten sonra kalkacağız Şirin evlere.
Evet. Evet Adil Bey, sizden görüşünü alalım.
Gözlerini alalım.
Ya kimle canlı yayın yapıyorsun ya?
Ben bak, bak ellerini öyle gösteriyorum. Aha da gösteriyorum seni. Canlı yayındayım. Seyircilerime merhaba de. Hemen de gitmek istediğini de söyledim canlı yayında. Bak geldin gidiyorsun.
Evet gidiyorum aynen öyle.
Gitmiyorsun. Yeğenlik öyle kolay değil.
He.
Kahve sunumundan sonra.
Evet kahvemi de şöyle şu Nihale işi bozuyor. Onu çek o tarafa. <laughs> Kahvemizi de içelim. Ama burada ses var. Hem televizyon var hem şey var. Ben yayını kapatıyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın. Kusura bakmayın, bu salona geldim, hem televizyondan sesler çok olduğu için yayını zaten kapatabilir. Kahvenin gölgesinden gördünüzse söylersiniz.